Dayan Asiye. Dayan Asiye. Kurban olayım dayan. Allah'ını seven yardım etsin. Karım yaralı.
Arif.
Korkma gülüm, iyi olacaksın. Korkma gülüm, korkma gülüm.
Sedye getirin buraya.
Korkma.
Çabuk olun, çabuk. Hastayı acile alıyoruz, çabuk. Geç geç. Yavaş çocuklar. Yavaş. Tamam.
Yapma Allah aşkına yapma.
Silahını yere bırakıp ellerini başının üstüne koy.
Silahı bırak yoksa ateş edeceğim.
Geber ulan!
Arif!
Silah sesi miydi o?
Galiba.
Eylül.
İki sedye istiyorum, çabuk.
Eylül iyi misin?
Yok bir şey, düşünce dirseğimi vurdum.
Ben gidip bir bakayım, yardıma ihtiyaçları olabilir.
Ben de geliyorum.
Hocam.
Dirseğiniz kanıyor. Önemli değil. Şimdi yaralara yardım etmem gerekiyor. Kendimle daha sonra ilgileneceğim.
Güney, sen hemen yaralıların kan gruplarını öğren. Her hasta için 4'er ünite tam kan ve plazma istiyorum. Fırla.
Peki hocam. Ameliyathanelere haber verin, hazır olsunlar. Anestezi kliniğine de haber verin, hastaları görsünler.
Ahmet duydun değil mi? Hadi.
Bilateral parietal bölgede yabancı cisim giriş çıkış delikleri mevcut. Kafa içi basınç arttıkça buralardan beyin dokusu dışarıya herniye oluyor. Durumu ağır, hastayı hemen tomografiye alıyoruz.
Arif'im nasıl doktor hanım?
Şu anda bir şey söylemek için erken. Tetkiklerin sonuçlarına göre konuşacağız.
Biz daha bugün evlendik. Allah'ım bu nasıl bir kader? Ne olur kurtarın onu doktor hanım.
Emin olun elimizden geleni yapacağız. Levent Bey çok fazla kan kaybetmiş. Tüm damar yollarından sıvı desteği istiyorum. Batın nafis, hastayı hemen ameliyata alacağız.
Tamam.
Levent Bey, kurşun sağ alt kadrandan girmiş. Dolayısıyla içeride oluşan hasarın boyutlarını ancak karın boşluğu açılınca göreceğiz.
Hı hı.
Levent Bey, yaralı sol omzundan ve sağ elinden vurulmuş. Vital bulgular stabil.
İstersen bir bakalım koluna.
Tamam.
Gel. Hemşire hanım.
Önemli bir şey yok. Ciltte laserasyon oluşmuş. Pansuman yapalım da mikrop kapmasın.
Tamam.
Bu adam niye böyle bir çılgınlık yaptı acaba?
Düğünü bastığına göre belki de o kızı seviyordu. Başka biriyle evlenmesine tahammül edememiş olabilir.
Ama adam başka nedenle de diğerlerinin canına kastetmiş olabilir. Nasıl olsa işin aslını yakında öğreniriz. İşte bu kadar. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.